Ben size e, Hayder'i tavsiye edebilirim. Şeffaflığına güvenirim.
Yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa veya aç yatan bir Müslüman varsa senin ısınmaya hakkın yok, senin tok yatmaya hakkın yok.
Selamünaleyküm, hayırlı günler kıymetli izleyenlerimiz, sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz efendim. Yeni bir Yesevi Yolu programında daha sizlerle beraberiz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya abimizle birlikte. Mehmet abicim, sizler de hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi biz bize ayrılan bu dar vakitte Yesevi Yolu programında sevgili dostlar Hayder'in faaliyetlerini konuşuyoruz. Tabii bu yardım faaliyetlerinden bahsederken yurt içi olsun yurt dışı olsun pek çok yardım faaliyeti var ama genelde benim de sosyal medyada ya da ne bileyim böyle konusu açıldığında hep şöyle eleştiriler duyuyoruz. Ya kardeşim hep yurt dışında faaliyetler yapılıyor. İşte Afrika'ya, şuraya, buraya. E, Türkiye'de de onca bakıma muhtaç insan var, yardıma muhtaç insan var. Onlar için hiçbir şey yapılmıyor. Halbuki yapılıyor. Ama yani biz mi yeterince anlatamıyoruz? Demek ki anlatamıyoruz Mehmet abi. Bu böyle biliniyorsa eğer.
Evet, evet.
Yani mesela kurbanla alakalı çalışmalarda bile çoğunluğun yurt içinde gerçekleştiğini, kumanya dağıtımlarının çoğunluğunun yurt içinde gerçekleştiğini demek ki yeterince anlatabilmiş değiliz. O yüzden dedik ki bu programda yurt içi yardımları konuşalım.
İnşallah.
Hayder yurt içinde neler yapıyor? Kimlerin yardımına e, efendim ulaşmaya çalışıyor? E, bunlarla alakalı bizi bilgilendirmenizi istiyoruz. Bir de fidan kampanyası var. O da çok güzel bir proje.
Evet.
Ondan da yine bizi bilgilendirmenizi istiyoruz e, Mehmet abi. Ama Hayder yurt içinde nasıl başlıyor çalışmaya, nasıl belirliyor muhtaç olan kimseleri, o köprü vazifesini nasıl yapıyor? Bu sistemi de aslında anlamak lazım biraz.
Şimdi tabii aslında hani biz mi anlatamıyoruz noktasında e, tabii bizim de anlatamadıklarımız vardır.
Hı hı.
E, çünkü her ne kadar biz e, bu programlar vasıtasıyla özellikle Lale Gül medya aracılığıyla daha çok e, kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim hedef kitlemiz e, Lale Gül'ü izleyen e, çok kıymetli bağışçılar, Lale Gül F M'i dinleyen çok kıymetli kardeşlerimiz.
Evet, Allah hepsinden razı olsun.
Ha ötekiler kıymetsiz mi? Onlar da kıymetli. E, ama tabii insanların ilgi alanına girmiyor bazı şeyler. Yani Ee, biz o ilgi alanını biraz daha görünür yapmaya çalışıyoruz. Ee, biraz da Hayder olarak biz aslında söylemle değil de eylemle sahada olmayı tercih eden bir kurumuz. Yani anlatmaktan ziyade aslında hizmetlerimizle ortada gözükmek, yani dokunduğumuz ailelerle. E, burada ulaşamadığımız insanlar mutlaka vardır. Yalnız o sizin söylediğiniz hani hep yurt dışında niye, niye yurt içinde değil, o bir klişe oldu artık.
Evet.
Yani özellikle sosyal medyada hani e, yapılan bahanesi aynen öyle.
Bağış yapmamanın bahanesi gibi bir şey <laughs> birazcık, evet.
Ondan sonra ben hani şöyle bir söz söylüyorum. Ben diyorum ki kardeşim biz Hayder olarak e, yaptığımız çalışmaların yüzde altmışını yurt içinde yapıyoruz diyorum.
Evet.
Yüzde kırkı yurt dışında diyorum. Bu yüzde kırkın da e, yüzde kırkın en az yüzde otuzu da şartlı bağış yani. Hani bizim teşvik ettiğimiz bir şey değil. Yani burayı iyi anlamak lazım. Yani biz yurt dışını çok fazla teşvik etmiyoruz. Ama ve lakin şimdi mesela diyelim ki bir Gazze olayı var. Şimdi Gazze kısmen de olsa e, ilk baştan çok Türkiye'nin gündemindeydi. Şu an gündemden düşse de aslında e, Türkiye'deki Müslümanları ilgilendiren bir konu.
Evet.
Ha bir kesimi ilgilendirmiyor ama bir kesimi ilgilendiriyor. Şimdi o ilgilenen kesim Gazze'ye bağış göndermek istiyor. Ben şimdi ona şunu diyebilir miyim? Ya Gazze'ye gönderme, işte bizim şurada şu faaliyetimiz var, burada bu faaliyetimiz var diyebilir miyim?
Mümkün değil.
Diyemem. Dediğim anda o bağışçı bana şunu söyler. Ya siz ne yapmak istiyorsunuz der. Yani yurt dışı bağışlar bizim yönlendirdiğimiz bağışlar değil. Oradaki hassasiyetle alakalı, yurt dışındaki gündemle alakalı, İslam coğrafyasındaki gündemle alakalı kendisini sorumlu hisseden Türkiye'deki Müslüman kardeşlerimiz oraya yardım gönderiyor. Hatta Mustafa Bey çok enteresan bir şey söyleyeyim. Biz bazı ülkelerde yardım çalışması yapmıyoruz. Ama o ülkede bir sel felaketi olabiliyor, bir deprem olabiliyor. Veyahut da bir iç savaş, bir farklı bir sıkıntı olabiliyor. Bir bakıyoruz bizim hesaplarımıza bağış gelmeye başlamış. Ha biz daha bağış açmadan bağış gelmeye başlamış ve yazıyor, açıklamayı yazıyor. Falan ülke, filan ülke. Bu şartlı bağış işte yani.
Evet.
Yani ben şimdi o bana sormadan yollayan bağışçının bile yolladığı bağışı alıp başka bir ülkede kullanma şansım var mı? Yok. Yani mesela biz Arakan'a böyle başladık. Şimdi mesela Arakan'la ilgili o ilk Arakan'daki soykırım başladığında kardeşlerimiz Bangladeş'e sığındığında bize biz bağış kalemi açmadan bağışlar gelmeye başladı.
Hmm.
Bağışlar gelmeye başlayınca ya arkadaşlar bu tabiri caizse bağışçı bu yükü sırtımıza veriyor. Bu yük de değil aslında. Kardeşliğimizi bize yük, ortaya koyuyor bağışlarımız. E biz de ne yapıyoruz? O bağışı alıyoruz, Arakan'a götürüyoruz. Yoksa biz yurt dışını aslında çok teşvik etmiyoruz. Yani ben yurt dışını çok konuşmak istemiyorum bu bölümde ama hı hı. yurt içini teşvik ediyoruz. Yurt içinde çalışmalar yapıyoruz ve sadece belli çalışmalar da yapmıyoruz. Yani Hayder bugün yurt içinde artık Ankara, Bursa, İstanbul, şimdi Denizli'ye temsilcilik açıyoruz. Yakında sizin memleketinize Konya'ya bir temsilcilik açma çalışmalarımız var. Hatay'a bir temsilcilik projemiz var. İzmir'e bir temsilcilik projemiz var. Neden? Afet durumlarında e, ve afet durumlarının dışında ihtiyaç sahibi ailelere sadece İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da ulaşmak istemiyoruz. Türkiye'nin birçok noktasına yetişmek istiyoruz. Hatta bizim Hayder Yetime Yeter diye Türkiye genelinde başlattığımız bir projemiz var. Bizim kumanya çalışmalarımız var. Bizim aşevi çalışmalarımız var. Şu an e, Yesevi aşevlerinde iki tane aşevimiz var İstanbul ve Bursa'da. Hafta içi her gün on bin kişilik yemek çıkartıyoruz. Yani bizim mobil aşevimiz var, afet durumları için hazır tutuyoruz. E, bizim burs çalışmalarımız var. Bizim ilmi çalışmalarımız var. İnşallah bir programda da onu konuşalım.
İnşallah.
Yani biz Müceddit Mahmud Efendi İlmi Araştırmalar Merkezi kurduk.
Evet.
Orada otuz tane hoca kardeşimize tekamül ve ihtisas okutuyoruz. Onların başında hocalarımız var. E, ondan sonra Hayder Kültür Merkezi'ni bitirdik. Orada sohbetleri başlattırdık. Yani şu an her ay Hayder'de on binin üzerinde kişi sohbet dinleyebiliyor. Hem e, Cübbeli hocamızın, hem Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi'nin, hem Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca Efendi'nin, hem hoca hanımların e, isimlerini vermemiz uygun olmaz.
Hüsamettin. Ve devamı da gelecek başka hoca efendilerin.
Yani camiamızın yetiştirdiği, Efendi Hazretlerimizin e, yetiştirdiği çok kıymetli hoca annelerimiz var. Onlar da sohbetler yapıyor. Yani kültür merkezinde bu çalışmaları yapıyoruz. Öbür taraftan dönemsel olarak sünnet çalışmaları yapıyoruz. E, düğün yardımları yapıyoruz. İnşallah iki bin yirmi beş yılına çok büyük bir evlilik yardımı projesi hazırlıyoruz. Neden büyük dedim? Neden bunu biraz daha böyle bir geniş anlatma ihtiyacı hissediyorum? Çünkü bu çok farklı bir proje. Evlenmek isteyen kardeşlerimizin tüm ihtiyaçlarını giderecek, masrafsız bir şekilde evlilik yapabileceği bir evlilik yardımı projemiz var.
Maşallah. Bunu da ilk kez duyuyorum ben şimdi, sürpriz oldu bana da.
Projemiz var. Evet, çünkü bu daha tasarım, e, taslak çalışması yapılıyor, maliyetler çıkartılıyor ve inşallah biz Allah izin verirse iki bin yirmi beş yılında Haziran ayında e, şu anki planlamalarımıza göre yirmi beş çifti e, ne yapacağız?
Çok güzel.
E, beyaz eşyasından mobilyasına, mobilyasından perdesine, halısına kadar, yani şunun için böyle söylüyorum. Artık biz istiyoruz ki evlenmek isteyen kardeşlerimiz borçsuz evlenebilsin Mustafa Bey. Neden? Borçla bir yuva kurduğu zaman kardeşlerimiz, o borçla kurdukları yuva altı ay, bir sene, iki sene o borcu ödemekle uğraşıyorlar.
Hı hı.
Artık kiraların durumu ortada, maaşların durumu ortada ve Bir müddet sonra ekonomik sıkıntılardan sonra hanımlar çalışmak zorunda kalıyor. Hanım çalışsa bile e, yetmiyor. O borçlar kambur üstüne kambur. E, altını görüyoruz, dövizi görüyoruz. Ondan sonra Türk parası değer kaybediyor. Bu sefer ne oluyor? Aileler o ekonomik sıkıntının içerisinde bocalamaya başlıyor. Bir müddet sonra da o borcun altında boğularak parçalanıyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz artık Hayder olarak, işte al sana yurt içinde bir proje, Hayder olarak, yani velev ki on çift bile olsa, velev ki yirmi çift, inşallah Rabbim genişlik verir.
Evet.
Bağışçılarımızın destekleri elli çift evlendirebiliriz. Bu öbür seneye yüz olur.
İnşallah.
Hani biz şunu istiyoruz. Diyoruz ki el ihsanu bit tamam. Hani biz bugüne kadar düğün yardımları yaptık. on bin lira yaptık, on beş bin lira yaptık, yirmi bin lira yaptık. Artık bu yardımların çok fazla bir kıymeti harbiyesi kalmadı. Neden? Çünkü yetmiyor. Yani bir e, yuva kuracak bir kardeşimiz e, ki mesela özellikle hoca efendiler e, yuva kuracak. E, ondan sonra zaten ticareti yok. Zaten aldığı maaş belli. Bunlara yönelik bir çalışma düşünüyoruz iki bin yirmi beş yılında. İşte Hayder yurt içinde evlilik yardımları yapıyor, fidan çalışmaları yapıyor, e, afet durumlarında, afet bölgelerde çalışma yapıyor, büyük kış yardımları yapıyor, kırtasiye yardımları yapıyor, iki binin üzerinde aileye yardım yapıyor. Yani yapıyor da yapıyor. Aslında e, sizin de söylediğiniz gibi bunları yaparken de belki anlatmakta aciz kaldığımız noktalar oluyor mu? Oluyor. E, biraz daha sosyal medyadan etkilenen e, kardeşlerimiz oluyor. Mesela işte yurt dışı niye şöyle, yok böyle. Ya yurt içinde yap. Abi sen hani yurt içinde yaptığında biz sana bağış kalemi mi sunamadık? Sen dedin ki yetime yardım etmek istiyorum. Buyurun. Yetim çalışmamız var Türkiye genelinde. Sen dedin ki kumanya dağıtmak istiyorum fakir fukaraya. Buyurun kumanya dağıtıyorum. Zekatımı vereceğim. iki bin aile tespit ettik. Bak buradan bir kere daha söylüyorum. Meydan okumak adına söylemiyorum bunu. Hani ne kadar şeffaf olduğumuzu ve bu konuda ne kadar da ciddi olduğumuzu ortaya koymak için bizi izleyen kardeşlerimizden ben zekatımı kendim dağıtmak istiyorum diyen bir kardeşimiz varsa buyursun Hayder'de misafir edelim kültür merkezimizde. Çayımızı içsin, kahvemizi içsin. Sonra Hayder yeleğini giysin. Biz onu o adreslere gönderelim. Hakikaten o kumanya dağıttığımız ailelere zekat verilir mi verilmez mi? Onlardan cevabını alalım.
Evet.
E böyle zekat verdiğimiz aileler var. E siz diyorsanız ki e işte e, talebeye yemek yedirmek istiyorum. on bin kişiye yemek çıkartıyoruz. Fakirlere yemek yedirmek istiyorum. on bin kişiye yemek çıkartıyoruz.
Kapasitesini artırmaya çalışıyoruz filan.
Ki aynen öyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin amellerinizin en faziletlisi tanıdığınız tanımadığınız herkese selam vermeniz ve yemek yedirmenizdir buyuruyor.
Evet.
E ben yemek yedirmek istiyorum. Buyurun aşevi. E ben e, düğün yardımı yapmak istiyorum. Buyurun. Ben bir yetimi sünnet ettirmek istiyorum. Buyurun.
Ben bir talebeye sadaka-i cariye olsun diye bir talebenin e, eğitim giderlerini üstlenmek istiyorum. Buyurun, bine yakın öğrenciye biz burs veriyoruz. iki bin T L her ay burs veriyoruz. Başka ne yapmak istiyorsunuz? Siz yeter ki bağış yapmak isteyin. Biz o size bağış kalemiyle alakalı hizmetimizi ortaya koyarız. Neden? Çünkü biz yurt içinde birçok çalışma yapıyoruz. Yani biz yurt dışında yapıyoruz. Yurt dışında da yapıyoruz.
Evet. Şimdi e, ben burada aklıma şu gelmişken söylemek istiyorum Mehmet abi. E, bunu ara ara biz kendi aramızda da konuşuruz ve bu böyle bir gerçek maalesef var Türkiye'de. Şimdi bazı şeylerin, e, biz dedik ya az önce yapılan şeyleri belki bir hakkın böyle tas tamam anlatamıyor olabiliriz. Bizim sadece bir Yesevi Yolu programımız var. Orada da efendim şöyle şöyle faaliyetlerimiz var, şöyle şunları yaptık, bunlar haberdar veriyor.
Şunları da yapacağız.
Kimisi de topladığı bağışlarla prodüksiyona olduğunca hepsini yatıran, işi gücü tamamen reklam olan, habire reklam paylaşan ama faaliyete baktığın zaman o prodüksiyon ağırlığı kadar bir ortaya başarı, bir efendim çalışma, çaba ortaya koyamayan dernekler var maalesef. Şimdi sen bunları görürsün her yerde. Bulvarda görürsün, billboardda görürsün, şurada görürsün, burada görürsün vesaire. Ama ne yaptığına baktığın zaman Hayder'in yaptığı, hah sahada ne kadar görebiliyorsun?
Saha, sahada görebilir misin? Evet.
Bu çok önemli bir şey işte.
Vallahi
Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Bağışçının da böyle bir sorumluluğu var bence.
ya şimdi şöyle söyleyeyim Mustafa Bey.
Yani
Yani ben e, bağış konusunda şöyle düşünüyorum. Yani bunu da e, buradan e, sizin vasıtanızla duyurmuş olayım. Ben bağış konusunun bir gönüllülük esasına dayalı olduğunu düşünüyorum.
muhakkak evet.
Yani isteyen istediği yere bağış yapabilir. Hani bizim şöyle bir iddiamız yok. Sadece Hayder. Yok, öyle bir iddiamız yok. Hayder Türkiye'de e, gerçekten hizmet eden sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. Ama bizim farkımız ne diye soracak olursam biz şeffafız.
Evet.
Hani biz hiçbir şeyi mış gibi yapmıyoruz. Yani ben arkadaşlarıma da söylüyorum. Eski görüntüleri paylaşmayın diyorum kardeşim. Mesela yıl iki bin yirmi dört. iki bin yirmi üç, yirmi üç yılından bir görüntüyü iki bin yirmi dörtte paylaşmayın. Yapmadığınız bir şeyi paylaşmayın. Gitmediğiniz bir yeri paylaşmayın. Yaptıklarınızı paylaşın. Gördüklerinizi paylaşın. Dokunduklarınızı paylaşın. Neden? Çünkü biz sadece bağış toplama odaklı bir dernek değiliz. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bizim derdimiz bağış toplamak değil.
Evet.
Hani dağıtmak için toplayan, topladığını dağıtan diyoruz ya. Aslında esprisi bu. Yani dernekler, vakıflar bağış toplamak için kurulmaz. Dernekler, vakıflar garibe, gurebaya, yetime sahip çıkmak için kurulur.
Bütçesiyle onlara destek olur. Sonra da döner der ki bağışçılara, hani köprüyüz ya, kardeşlik köprüsü.
Hı hı.
Veren elle alan el arasında. Alan ele gittik verdik ya. Sonra dönüyoruz alan ele diyoruz ki biz elimizdekileri dağıttık.
Veren ele.
Eğer veren ele diyoruz ki biz elimizdekileri dağıttık. Eğer bize yeniden bağış verirseniz biz bunları da dağıtacağız. Ne olacak? Böylece bugün aynı kişilere değil, farklı kişilere, farklı coğrafyalara, farklı vilayetlere bu hizmet taşınacak. Aslında meselenin özü bu. Yani bağış işi gönüllülük esasıdır. Ya benim gönlüm şu kuruma yatıyor. Beni arayıp soranlar var böyle.
Hı.
Mesela geçenlerde Vahit Der'i soruyor bana birisi. Diyor ki Vahit Der diyor derneğiyle irtibatınız var mı? Dedim ki kardeş kuruluşumuz. Oraya yardım yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz dedim. Orada da çok büyük hizmetler oluyor. Lale Gül Vakfı'na yardım edebilir miyim? Tabii ki yardım edebilirsin. Neden? Lale Gül Vakfı bugün Lale Gül Medya'yı ayakta tutan bizim de iyi kötü yanında yöresinde bulunmuş bir vakıf.
Evet. Evet.
Yani şimdi ama ben tanımadığım, bilmediğim bir vakıfla, bir dernekle alakalı bana sorana da diyorum ki ben o derneği tanımıyorum diyorum. Ben Lale Gül Vakfı'nı biliyorum. Vahit Der'i biliyorum. Sultan Der'i biliyorum. Kıyam Der'i biliyorum. Bunlara yapılabilir. Ama ben şimdi bilmediğim bir derneğe, bilmediğim bir vakfa yapılamaz. Ki bana göre Vahit Der'e yapılanla Hayder'e yapılan arasında bir fark yok. Bana göre Lale Gül Vakfı'na yapılanla Hayder'e yapılan arasında bir fark yok. Nedir? Lale Gül Medya, medya aracılığıyla tebliğ hizmetini götürüyor. Sen diyeceksin ki ben tebliğ için hizmet etmiyorum. Tabii ki vakfa, Lale Gül Vakfı'na vereceksin. E ben fakir fukaraya zekatımı vereceğim. Tabii ki Hayder'e vereceksin. E ben ekmek çıkartmak istiyorum Suriye. Kıyamder'e vereceksin. E ben ilmi çalışmalara destek olmak istiyorum. Sultander'e vereceksin. Gönüllülük işidir bu. Yani onlar bizim kardeş kuruluşlarımız. Biz onları kıskanmayız. Hatta kendi aramızda birlikte yaptığımız projeler var.
Evet.
Değil mi yani? Şimdi bu açıdan baktığımızda aslında bağış olayı bir gönüllülük esasıdır. Ve aslında <clears throat> Allah'ın rızasını arama meselesidir. Yani e, bütün e, ibadetler e, Allah'ın rızası içindir.
Allah'ın rızasını kazanmak için yapılıyor. Evet.
E, Allah'ın rızasına ulaşmaya vesile olması içindir. Bütün ibadetlerde ortak olan tek bir şey vardır Mustafa Bey. İbadetlerin hepsi farklıdır. Bütün ibadetlerde ortak olan tek şey niyet ettim Allah Celle Celaluhu'nun rızası için.
Allah'ın rızası. Evet.
Bütün ibadetlere böyle başlamıyor muyuz?
Tabii.
Heh, tamam, niyet ettim Allah Celle Celaluhu'nun rızası için Hayder'in şu hizmetine destek vermeye, ki Rabbimiz de Bakara suresinde bunlardan bahsediyor. Buyuruyor ki iki yüz yetmiş dördüncü ayet-i kerimede o kimseler ki gece gündüz gizli aşikar demeden her halükarda İslam'ın yücelmesi uğrunda mallarını harcamaktadırlar. O kimseler ki gece gündüz, bak çok önemli bu ifade. Bunu Rabbimiz ayet-i kerimede bize beyan ediyor yani. Anlayana.
Hı hı.
Anlayana. O kimseler ki gece gündüz gizli ve aşikar demeden her halükarda İslam'ın yücelmesi uğrunda mallarını harcamaktadırlar. İşte bu sebeple ecirleri Rableri katında kendileri için hazır edilmiştir. Karşılığı hazırlandı. Bugün elli lira verdiyseniz Mustafa Bey, karşılığı hazırlandı. İster gece ister gündüz, ister gizli ister aşikar hazırlandı. Onlar üzerine hiçbir surette korku yoktur. Kim için? O gece gündüz ve gizli aşikar yardım edenler için hiçbir surette korku yoktur. Ve başkaları üzülürken ancak onlar dünyada bıraktıklarına mahzun olmayacaklardır. Çünkü ahirete gönderdi, ölümsüzleştirdi. Bak bu ayet-i kerime kim hakkında inmiş? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Ali bin Ebi Talip, Abdurrahman İbni Avf hakkında inmiş. Bu ayet-i kerime sebebin nüzulünü e, burada anlatıyor.
Hı hı hı.
Hazreti Ebubekir radıyallahu anh sahip olduğu kırk bin dinarın on binini gece, on binini gündüz, on binini gizli, on binini de açıktan olmak üzere tamamen tasadduk etmişti. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebeplerinden birinin bu olduğu rivayet edilmektedir. Diğer taraftan Hazreti Ali radıyallahu anh Ashab-ı Suffe'ye bir ölçek hurma göndermiş. Sonra da elinde bulunan dört dirhem gümüşten, bak biri kırk bin dinarı bölüyor, biri dört dirhem gümüşü bölüyor. Niye? Onun gücü o kadar, onun gücü o kadar. Dört dirhem gümüşten e, başka hiçbir şeye malik değilken Hazreti Ali radıyallahu anh kerremallahu veçhe bunun birini gece, birini gündüz, birini gizli, birini de açıktan olmak üzere hepsini tasadduk etmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niçin böyle yaptın diye sorduğunda Rabbimin vaat ettiği şeyi hak etmek için demiş. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umduğuna nail olarak oldun buyurarak onu müjdelemişti. Bir rivayete göre de Abdurrahman İbni Avf için e, indiği söyleniyor bu ayet-i kerimenin. O da Ashab-ı Suffe'ye gündüz vakti birçok dinar gönderiyor. Ayet-i celilelerini Allah yolunda cihat için at yetiştiren mücahitler hakkında da nazil olduğu da söyleniyor. Şimdi bunlar söyleniyor. Peki bugün bu ayet kimin hakkında söyleniyor? Bu ayet bugün gizli açık, gece ve gündüz demeden Allah için infak edenler için de bu ayet-i kerime kıyamete kadar, kıyamete kadar müjde ortada.
Cari yani. Tabii.
Sen yeter ki Allah için ver, sen yeter ki Allah için adım at, sen yeter ki Allah için bir yetimi, bir garibi, bir dulu. Ne, ne buyurdu? Dul bir kadının diyor e, ihtiyaçları için çalışan kimse diyor, gece oruç tutan, gündüz, şey gece ibadet eden, gündüz oruç tutan ve Allah yolunda cihad eden gibi sevap kazanır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şunu demek istiyorum Mustafa Bey. İşte bu ayet, ya bu ayet çok güzel e, müjdeler var. O müjdeler kim için? İnfak edenler için.
Evet.
Hiçbir surette korku yoktur diyor. Ve yarın herkes mahzun olduğunda, herkes hüzne, herkes hüzne kapıldığında üzülürken onlar diyor mahzun olmayacaklardır. Bunu kim söylüyor?
Kainatı yoktan var eden Allah söylüyor. Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Eğer o söylüyorsa başka bir ihtimal yoktur.
Yoktur. Evet. Mehmet abi son beş dakikamız kalmış.
Evet.
Bu fidan, e, projesini de konuşalım. Çünkü bu da çok güzel bir şey. E, bu nereden aklınıza geldi, nasıl gerçekleşti? Bu bağış süreci kampanyası nasıl gidiyor? E, biz nasıl destek olabiliriz fidan kampanyasına? Bir nereye dikilecek bu ağaçlar?
Şimdi e, tabii biz şey fidan kampanyasıyla alakalı şey diyoruz. Hani biliyorsunuz bir mavi vatan var, bir gök vatan var, bir de yeşil vatan var, değil mi?
Evet. Evet, tabii.
Yeşil vatan neresi?
Ormanlarımız.
Ormanlarımız. Ve her yıl artık e, iklim değişikliğinden mütevellit e, son beş altı yıldır dünyanın birçok yerinde orman yangınlarına şahit oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Ülkemizde orman yangınlarına şahit oluyoruz. Ve o yangın görüntülerini izlerken hepimizin içi yanıyor, değil mi?
Maalesef ya.
Tabii niye? Niye içimiz yanıyor? O ormanlarda sadece ağaçlar yanmıyor.
Tabii.
Bitki örtüsü de yanıyor. Çiçekler, böcekler e, yanıyor. Meyve veren ağaçlar yanıyor. E bizim de ciğerimiz yanıyor. E peki bu ağaçlar yanıyor, bu ormanlar yanıyor. Bu ormanları kim e, bize emanet etmişti? Şeyin güzel bir sözü var. Kızılderililerin güzel bir atasözü var Mustafa Bey. Diyorlar ki biz diyorlar tabiatı atalarımızdan miras olarak almadık. Çocuklarımızdan emanet olarak aldık diyorlar.
Evet, çok güzel.
Biz tabiatı atalarımızdan miras olarak değil, çocuklarımızdan emanet olarak aldık diyorlar. Bir Kızılderili atasözü bu. İşte biz ee, hani bir yıl sonrasını düşünüyorsan hani e, tohum ek, on yıl sonrasını düşünüyorsan ağaç dik, yüz yıl sonrasını düşünüyorsan insan yetiştir diyorlar ya.
Hı hı. Evet.
Ağaç dikmek bu kadar önemli. Neden? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyametin koptuğunu görseniz, elinizde bir fidan varsa onu dikin buyuruyor.
Hı hı.
Abi olaya bak ya. Ya Allah Resulü'nün bugün bin dört yüz kırk altı sene önce, bin dört yüz kırk küsür sene önce Allah Resulü'nün söylediği noktaya dünya gelememiş daha kardeşim.
Evet.
Çevreden bahsediyorlar. İklim değişikliğinden, iklim zirvesinden bahsediyor. Ya sen bırak iklim zirvesini ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyametin koptuğunu görseniz, elinizde bir fidan varsa onu dikin. Biz o peygamberin ümmetiyiz. Ormanlarımız bir taraftan cayır cayır yanıyor. E bir taraftan da bizim o ormanları yeniden dikmemiz gerekiyor. Gittik Orman Bölge Müdürlüğü'ne gittik. E, dedik ki biz fidan dikmek istiyoruz. Ondan sonra e, dedik e, bize bir bölge. Dediler ki Arnavutköy'de bir bölge var. Ya dedik Arnavutköy'ü verecekseniz on bin fidan dikmeyelim. Biz yirmi bin fidan dikelim dedik. on bin fidan dikmek için gitmiştik. yirmi bin fidan Şu an dikilmeye başladı fidanlar. O fidanları sahiplenecek bağışçıları bekliyor o fidanlar.
Maşallah. Evet.
İnşallah Aralık ayı içinde de gideceğiz. O fidanlığın açılışını yapacağız.
İnşallah.
Ee, inşallah yirmi bin fidan demek bugün ne demek Mustafa Bey? E, ciddi bir bütçe ama buna bizim ihtiyacımız var.
Tabii.
Biz çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyoruz. Her türlü olumsuzluğa rağmen, her türlü tel, yangın tellallarına rağmen, her türlü kıyamet tellallarına rağmen birileri hani haşa Tanrı'yı kıyamete zorlamak diyorlar ya, hani kendilerine göre aslında kendilerini de ilahlaştırıyorlar. Onların hepsi belasını bulacak. Biz kainatı yaratan Allah'ın kulları olarak biz e, onun yarattığı dünyada yaşıyorsak o dünyaya sahip çıkacağız. Ve bununla bir Allah'ın rızasına vesile olacak bir şey olduğuna inanarak bunu yapacağız. Yani bir fidan dikeceğiz ne olacak? Bir fidan dikeceğiz ne olacak demeyelim. Bizden sonraki nesiller gelecek. Onlar da e, bu ülkede yaşayacaklar. Biz vazifemizi yapalım. Bizden sonrakiler de kendi vazifesini yapsın. Bu niyetle biz fidan kampanyası başlattık. Arnavutköy'de de bize çok güzel bir yer verdiler. Davet edeceğiz kardeşlerimizi, gelmek isteyenleri. Hoca efendiler de gelecek. Cübbeli hocam gelebilir mi bilmiyorum. İnşallah e, fidan dikme merasimi de yapacağız. Allah izin verirse. E, şimdiden onun müjdesini verelim. Ama ve lakin henüz Hayder'e fidan bağışlamış olan, bağışlamamış olan kardeşlerimiz varsa fidan bağışlayabilirler. Hatta ne yapsınlar? Çocukları için bağışlasınlar. E, geçmiş, e, ahirete gitmiş yakınları için bağışlasınlar. Çünkü o fidan büyüyecek. O ağacın yaptığı zikir, e, o ağaç ayakta kaldığı sürece o ahiretteki yakınlarımıza yazılacak inşallah.
İnşallah.
E, bunu da unutmayalım. Mesela ecdadımız mezarlıklara daha çok selvi dikmişler değil mi mesela?
Hmm.
Neden mezarlıklara selvi dikmişler? Çünkü selvi ağacının ömrü uzun olur. O kadar ömrü uzun olsun ki o kabirde yatan da o ağacın zikrinden istifade etsin diye ağaçlar dikmişler. Biz de dikeceğiz. Biz çevremize sahip çıkacağız. E, bütün canlılara sahip çıkacağız. İnsana sahip çıkacağız. Müslümana sahip çıkacağız. Bize bu yakışır. Bizim ecdadımız böyle yapmış. Bizim peygamberimiz böyle yaşamış. İnşallah biz de e, onların e, emanetini bizden sonraki kuşaklara ulaştıracağız.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet abi. Çok güzel bir proje.
Ben teşekkür ediyorum.
Sahip çıkılması gereken bir proje. Fidan yazıp on dört altmış altıya gönderdiğiniz zaman elli T L bağışlamış oluyorsunuz. Yani bir fidanınız oluyor. Aile efradını böyle her, her biri için esasında böyle bir fidan sahibi yapabilirsiniz efendim. dört kişilik bir aile dört tane S M S gönderse iki yüz lira bağışlamış olacak.
İnşallah.
İşte dört tane fidan olacak. Nerede? Arnavutköy'de. Ee, inşallah o fidanlığın da açılışı gerçekleştirilecek ilerleyen günlerde efendim. Şimdiden e, bu projeye de sahip çıkabilirsiniz. Güzel bir proje. E, vatanımızın daha da yeşil bir hale gelmesi için, oksijeninin bol olması için, işte gelecek nesillerimizden emanet aldık diye çok güzel bir söz paylaştı ya Mehmet abi. E, o sözün hakkını da yerine getirebilmek için, yani onlara güzel bir şekilde o emaneti teslim edebilmek için efendim Hayder'in bu fidan kampanyasına destek olabilirsiniz sizler de. Yesevi yolunu noktalıyoruz burada. Mehmet abimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç nolu Hayder Çağrı Merkezi'ni arayarak bağışta bulunabilirsiniz. Ahmet Yesevi nokta org nokta tr internet sitemiz üzerinden online bağışınızı hızlıca ve kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ahmet Yesevi Der uzantılı sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği.
Ben size e, Hayder'i tavsiye edebilirim. Şeffaflığına güvenirim.
Yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa veya aç yatan bir Müslüman varsa senin ısınmaya hakkın yok, senin tok yatmaya hakkın yok.